16 Temmuz Çarşamba günü hep beraber yaptığımız analizde düşüşü zaten analiz etmiştik. Düşeceği belliydi. %1.02'lik bir düşüş oldu. 10.121.52 puandan günü tamamladı borsa. Ama Bank of America şaşırtıcı bir biçimde en çok net alım yapan aracı kurumdu. Bunda etkili olan Aselsan hissesi oldu. Aselsan'da çok ciddi ve çok yüklü bir alım yaptı Bank of America müşterileri. 1.43 milyar liralık net alış vardı. Bunun 1 milyar küsürü zaten Aselsan hissesi idi. Bank of America bugün net alımla günü tamamladı 16 Temmuz'u ama net satım yaptığı hisseler de vardı elbette. Gelin onlara bakalım. Koç Holding var. Ciddi de bir net satım var. 406 milyon 926 bin 546 liralık. BİM'de 270 milyon 36 bin 736 liralık net satım var. Adese gayrimenkulde 225 milyon 691 bin 474 liralık net satım var. Metem Tur Otelcilik Metur hissesinde 178 milyon 950 bin 843 liralık net satım var. Gen İlaç'ta 154 milyon 161 bin 981 liralık net satım var. Anadolu Efes'te 103 milyon 627 bin 314 liralık net satım var. Yapı Kredi Bankası'nda 101 milyon 49 bin 322 liralık net satım var. Batı Ege Gayrimenkul Begyo hissesi uzun süredir listeye girmiyordu. Bank of America'da satım olarak girdi. Bugün 97 milyon 854 bin 747 liralık net satım var. Kuyaş Yatırım'da 97 milyon 854 bin 747 liralık net satım var. İmaş Makina Sanayi AŞ listede sürpriz bir hisse 53 milyon 331 bin 194 liralık net satım var. 16 Temmuz Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.